Evet tabii ki müdürüm. Tabii ki merak etmeyin, tabii ki. Ben gerekli hazırlıkları yapıyorum. Tamamdır. Ayarlayacağım, Kürşat'ı da ayarlayacağım, merak etmeyin. Ben yarın sevkiyatı yapıyorum öyleyse. Tamam, tamamdır, tamamdır, güzel. Ee, haberleşiyoruz öyleyse. Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar. Kolaylıklar müdürüm, sağ olun, sağ olun. Efendim babaanne.
Çalışıyorsun ama çekinerek aradım. Mecbur kaldım.
Söyleyebilirsin, müsaitim, söyle. Canfeza bir şey oldu?
Yok yok, ona bir şey olmadı da o bir şey yaptı.
Ne yaptı?
Senin arkadaşların eşleri geldi. Canfeza'ya geçmiş olsuna gelmişler. Yazık. Canfeza da tuttu, evden kovdu misafirleri.
Arkadaşlarının eşi derken?
Senin eski arkadaşınmış. Ee, neydi adı? İnci.
İnci bize mi geldi babaanne?
Ya kızcağız onca zahmet etmiş, gelmiş eve kadar. Canfeza geldiğine bin pişman etti kızı. Bizi de rezil rüsva etti. Yaka paça attı kızı evden. Ailemizin itibarı iki paralık oldu. Ağzımızı açıp iki kelime edemedik. Ev bizim evimiz dedi.
Ee, çok ayıp babaanne, olacak iş değil bu. Olacak iş değil, çok ayıp bu.
Hem de ne ayıp. Mahir, bak bu böyle olmaz. Sen bir konuş. Hale yola sok karını. Ha, şimdi de gittiler bir iş görüşmesine.
İş görüşmesi mi?
Vallahi bana öyle dediler. Gülizar'ın da aklını çelmiş. Kazan kaldırdılar. Bir de seninki giymiş üstüne kısacık bir şort. Üşüyeceksin kızım dedim. Dinlemedi.
Şort, o şortu biliyorum ben. O ee, tamam, çıktılar diyorsun yani, tamam. Ben ilgileniyor olacağım babaanne, merak etme.
Aman bir süs püs. Laf da söylenmiyor. Ağız açılmıyor ki. Hiçbirimizi dinlemedi. Bir, bir yemek mi ne varmış? Ee, oraya gittiler.
Babaanne tamam, ben bak bakıyorum, arıyorum şimdi. Tamam, hoşça kal, bay bay.
Bunlar kim böyle gülüm ya?
Yatırımcılar işte.
Melek olanlar mı?
Hı.
Yani pek melek gibi durmuyorlar ama. Hayırlısı bakalım.
Ee, Bekir Bey, biz şimdi sizinle sabah konuştuğumda siz başvuran herkese bir iş yemeği var dediniz. E biz de çıktık geldik. Ama kimse yok.
Evet haklısınız. Katılım beklediğimizden az oldu. Ne yazık ki birkaç kişi son anda iptal etti.
Ha.
Ee, bu sistem tam olarak nasıl işliyor? Ben anlayamadım da.
Şimdi beyefendiler saygın iş insanları. Sizin gibi girişimci, eli iş tutan ama sermayesi olmayan, yalnız bırakılmış kadınlara melek yatırımcılık yapıyorlar. Sonra kârdan cüzi bir miktar ortak oluyorlar. Maksat destek olmak.
Tamam da sebep? Yani tut ki biz işi batırdık. Tutmadı. Kâr etmedik. Ne olacak? Yani yatırdıkları onca para yanacak mı?
Yanarsa yansın. Sonuçta her şey para değil.
Ne demek yanarsa yansın, sonuçta her şey para değil canım. <laughs> Olur mu öyle şey?
Canfeza açsana şu telefonu.
Ee, şimdi biz iş kuruyoruz. Siz yatırım yapıyorsunuz. Amaç para değilse ne ki? Yani siz niye bize bu kadar sermaye veresiniz?
Her zaman para kazanılmaz. Bazen dost kazanmak lazım, arkadaş kazanmak lazım.
Estağfurullah.
Canfeza aç artık şu telefonu. Beni delirtme. Ne iş görüşmesi? Hemen aç. Hemen. Bak mesajlarımı bile okumuyor bak ya. Canfeza. Kim bilir neredesin Canfeza?
Anneciğim şu Bekir mi ne haltsa bir adam gibi bakar mısın ilanlara? Bu adamın başka bir numarası var mı? Bir adres var mı? Hangi otele gittiler? Bir düşünür müsün bir?
Ay bilmiyorum Mahir'cim, bilmiyorum. Söylemediler ki bana otelin ismini. Gerçekten bilmiyorum çocuğum. <laughs> Mahir, sen çok kızdın bana değil mi Mahir?
O kızmasın da kim kızsın?
Kızma anneciğim, kızma çocuğum, sen bana kızma. Bak araba kullanıyorsun. Çok tehlikeli, Allah muhafaza, sinirlenme sakın. Ya Suzan bir dur.
Anneciğim, anneciğim sakin olur musun bir? Bir konsantre ol lütfen. Bir düşün bakalım bak, bir düşün. Bir hatırlarsın belki, düşün bir.
Ya söylemediler. Suzan hatırlıyor musun, sana söylediler mi?
Ay hiç hatırlamıyorum Süreyya Hanımcığım.
Yok Suzan da hatırlamıyor.
Kapat anneciğim, kapat. Kapat tamam.
Sinirlendi. Çok sinirlendi. Ver. Ver Suzan. Ha, ha, ha. Hı.
Yani siz bize para vereceksiniz. Biz de size dostluk, arkadaşlık mı edeceğiz? O ne, ne münasebetmiş canım o? Olur mu öyle şey?
Bir dakika, benim garibime gitti şu an bu iş. Yani para verip arkadaş edinmeler falan. Hani böyle oluyor ya, kadınları böyle çağırıyorlar da. Tabii tabii ağzım dilim varmıyor da yani eskort gibisinden bir şey mi sandınız siz bizi acaba ya?
Yok artık o kadar da değil diye düşünüyorum.
Yok öyle bir şey. Yani biz bir gecelik falan düşünmüyoruz. Uzun vadeli bir şey düşünüyoruz.
Aa. <laughs> Yok artık. Bir de ciddi düşünüyorum de. Tam olsun. Ne diyorsun sen ya?
Biz evliyiz zaten hayatım. Ne ciddi düşünmesi. Ama gerekirse size iş de açarız, ev de açarız.
Sen kime ev açıyorsun ya? Sen ne diyorsun?
Sen de haklısın. Ama ben sana ev açmam. Üstüne hanlar hamamlar yaparım. Anca kurtarır. Su gibi değil mi ya?
Al sana su. Şerefsizler! Siz ne sandınız bizi?
Gelme kızım buraya! Ay! Ay! Estağfurullah! Şerefsizler! Eşekler sizi! Defolun!
Ne sandınız bizi? Köpekler.
Hayvan! Terbiyesiz! Hayvan bunlar. Siz de yardım etsenize, ne oturuyorsunuz orada?
Köpek.
Hayvan!
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.